otuz bir Ekim iki bin yirmi beş yağışlı havalardan sonra iki gündür havalar açıldı. Arılar şu anda polen, nektar getirmeye çabalıyor. Kaç günden beri kapalılar. Ben de zaten iki haftadır gelmiyordum. Şimdi kışa hazırlamış olduğum arıların yapısını bir görelim öncelikle. Bismillahirrahmanirrahim. Fondon vermiştim. Fondonu bitirmiş. Kek vermiştim. bir kiloluk vermiştim. bir kiloluk, kiloluk kekten de iki yüz gram civarında kalmış. Şimdi hem arı kontrolü yavru durumu hem de oksalit asit damlatma yapacağım. Bu yapacağım damlatmadan sonra Ocak ayına kadar bir daha damlatma yapmayacağım. Bakalım arıların durumu nasılmış. En son herhalde iki üç hafta önce gelmiştim. O zaman bakmıştım. Şimdi durumlarına bakıyoruz. Tamamen daralttığımız arı. Evet. Sadece yavruya kadar bakacağım. Hepsini açmayacağım. Çünkü damlatmaya devam edeceğim. Arı dokuz çıtada. Şu anda dokuz çıtaya daraltmışım arıyı. Evet. Bal, polen, iki çıtada. Ondan üçüncü çıta bal. Alt tarafı bakın şuralara polen basmış. Üç çıtada da arı baskınlığını görüyorsunuz. Bu tamamen varroa mücadelesinin başarılı olmasından kaynaklanıyor. Evet. Sondan dördüncü çıtada kapalı yavru. Görüyorsunuz kapalı yavruyu. Evet, bir çıta daha çekeyim. Uzun zamandır açmayınca çıtalar sıkışmış. Evet. Bunda da nektar, kapalı yavru var. Arı tertemiz. Herhangi bir üşüme belirtisi yok. Varroa hasarı gözükmüyor. Tabii uzun zamandan beri açmayınca arıda biraz hırçın oluyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Arayı sıkıştırdık. Oksalik asit yüzde üç buçukluk damlatmayı çıta aralarına yapıyorum. Kekini şurasından keseyim. Bal stoğu yeterli olduğu için hiçbir şekilde fondana şu anda gerek yok. Dışarıdan sarmaşıklardan da polen geliyor. Bir hafta on gün bu şekilde hava olacak. O arada arı kendini toplayacak. Ve bu şekilde bu arıyı kışa sokacağız Allah'ın izniyle. Sokup bu şekilde devam edeceğiz. Başarılı bir koloni yönetimi bu şekilde olur. Buradaki elli kovan arının belki on tanesinde, hani bölmelerde vesairelerde diyebiliriz ama onun haricinde hazırlamış olduğumuz arıların geneli sekiz dokuz çıtada, altı çıtalı arılarımız da var. Onların hepsi bölme. Bunlar baldan çıkanlar ve kraliçelerini değiştirdiklerim. Kolonileri oturdu. Seneye tekrar bala çalışacaklar Allah'ın izniyle. Herkese güzel kışlamalar.